Merhaba arkadaşlar, ben Tobito. Bugün Toca Life defterimle size Ceren Yaldız'ın oğlu Atlas'a böyle bir oda çizeceğiz. Evet, erkek çocuk odası. Ee, biliyorsunuz benim bu defteri daha önce çok kez gösterdim arkadaşlar size. Ee, bu şekilde işte Toca Life karakterlerine mekanlar oluşturuyorum. Bu mesela e, Her Şey Pembe Gamze Kartal'ın eviydi. Odasıydı. Şimdi Atlas'ı çizeceğiz. Hadi gelin birlikte çizelim o zaman.
Evet, daha öncesinden çizimimi hazırlamıştım arkadaşlar. Kendim kafama göre çizdim. Ama çizerken tabii ki eğik, yamuk, eğri büğrü çizebiliyoruz, öyle değil mi? Burada ne yapıyorum? Çizgilerim daha muntazam olsun diye biraz cetvel yardımı kullanıyorum. Bir de böyle daha koyu bir e, şeyle, kalemle geçiyorum ki hatlarım belli olsun. Buna bayılıyorum. Evet, e, şimdi şöyle ben boyamayı şöyle yapıyorum arkadaşlar. Önce neyi hangi renge boyayacağımı belirliyorum. Mesela sarı renk aldım ya elime. Neleri sarıya boyayacaksam tek tek boyuyorum. Onu kenara bırakıyorum. Diğer renge geçiyorum. E, vesaire. Şimdi göreceksiniz zaten ne demek istediğimi. Burada sarı boyamam gereken yerleri boyadıktan sonra bakın burada koyu gri kalem, kalemi elime aldım ve boyama işlemine geçiyorum. Neyi koyu griye boyayacaksam onları boyayacağım ve koyu gri ile işim bitecek. Evet, görüyorsunuz burada bir konsept var tabii ki arkadaşlar. Hepsi takım ve harika bir takım. Ee, koyu gri ve mavi ağırlıklı olacak odamız. Böyle objelerimiz de daha çok sarı renkte olacak. Burada görüyorsunuz yatağımızın e, kenarlarını koyu griye boyadıktan sonra nevresimimizi maviyle boyadık. Evet, erkek çocuğu deyince aklımıza neden mavi geliyor bilmiyorum. Ama mavi geliyor yani. Mavi, sarı, yeşil bu, bu tarz renkler daha çok ağırlıklı olarak erkek çocukları kullanıyor biliyorsunuz. Wow, burada bateri, bateri mi? Ne, ne bu ya? Davul, bateri davul mu deniyor buna, ne deniyor? Harika. Yani erkek çocukları zaten gürültüyü sever. Bir de onunla burada harika bir gürültü çıkar. Toplarımızı da boyayalım. Top niye, neden Fenerbahçeli yaptım ya? Keşke Galatasaraylı <laughs> yapsaydım. Evet. Erkek çocuğu deyince de top olmadan olmaz tabii ki. Ve bu oyun bilgisayarımız. Harika. Keşke benim olsa. Gerçek olsa ve benim olsa. Keşke. E, Atlas gitar çalmayı ileride ister mi acaba? Bilmiyorum. Ona bir tane gitar hazırladım ve görüyorsunuz duvarına astım. Burada oyun konsol, konsollarımız var. Ee, bir tane kumbara çizdim. Belki para biriktirmeyi sever Atlas. Evet, burada hazırladığım Toca Life karakterlerini görüyorsunuz ve Atlas'ı alıyorum. Odasını gezdiriyorum arkadaşlar. Bakalım odasını beğenecek mi? Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Atlas'cığım, nasıl buldun videoyu? Pardon, odanı. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.